Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Çağrı'yla ve benim derslerimin yanından dolayı video atmayı bir süre, yani çok uzun bir süre yapamadık ve tekrardan yeniden başladık. Ama bundan sonra düzenli olarak video atmaya dikkat edeceğiz. Şimdi arkadaşlar size bu konumuz yine girişimcilik, yani girişimcilik ya da psikoloji kitapları ile ilgili. Bu attığım, bu size söyleyeceğim kitapların çoğu psikolojik ya da kişisel gelişimle ilgili konular. Şimdi ilk baş Steve Jobs'un Küçük Başlayın Büyük Düşünün kitabı gerçekten çok güzel bir kitap. Ama şöyle bir dezavantajı var. Yazıları çok kısa. Ben bu kitabı bir iki saat içerisinde bitirdim. Çünkü yani alırken yüz altmış sekiz sayfa diye yazsa da küçük küçük dipnot şeklinde yazılmış. Ama çok beğendiğim bir kitap. Herkesin, yani isteyenlerin almasını tavsiye ederim. Şöyle göstereyim. İnsanın Merak Yolculuğu bu kitap. Ben bu kitabı Instagram'da birin, birinin okuması, okumalısınız şeklindeki tavsiyesi üzerine aldım. Gerçekten çok beğendiğim bir kitap. Nasıl size anlatayım? Bir soru bir cevap şeklinde. İlk baş zaten başlamadan önce şurada içindekiler kısmında size içindekileri söylüyor. Ve bunların hepsini bir soru cevap şeklinde yazıyor. Keyifli okuduğum bir kitaptı. Herkesin okumasını tavsiye ederim. Bu Takıntılar kitabını psikolojiyle ilgili ilgilenenlerin okumasını tavsiye ederim ya da merakı olanların. Çünkü bu kitabı yazan kişi doktor, psikiyatri uzmanıymış ve hepsini gelen vakaların üstüne neyin ne olduğunu yazmış. Düzen takıntıları, simetri falan diye. Hepsini bu kitapta geçirmiş ve ben de okuduğumda yani çok şaşırdığım bir kitaptı. Olan vakalar duyunca herkesin okumasını tavsiye ederim. Ve çok keyifli, yani resimli falan olarak göstermiş böyle. En çok şey yaptığım konulardan huzuru kaçıran duygularla nasıl baş edebiliriz? Çünkü bu bölüm, bunu okuduğum zaman benim böyle kafaya çok, yani çoğu insanın gibi bir şey olduğu zaman kafaya takarız. Bunları da anlatmış kendi dilince ve çok beğendim. Herkesin okusun, herkes okusun yani. Okumak iyidir zaten. Beyhan Budak, zaten Beyhan Budak'ı YouTube'da tanırsınız. Kişisel gelişimle ilgili herkese bir motiva-, yani motivasyon eğitimi olsun, psikolojiyle ilgili şeyler olsun. Herkese tavsiye verir. Kitabında da yine çok iyi, güzel tavsiyeler vermiş. İlk çıktığı zaman almıştım. Ya da bu sene çıktı. Ve bu kitabı gerçekten çok akıcı yazmış Beyhan Budak. Yani hemen bir iki gün içerisinde bitirdim ben.
Şöyle de göstereyim size. Bu kitabı daha yeni okudum. Bu kitap beden dili. Eski F B I ajanının insanların bedenini okuma rehberi. Yani bu el ayak hareketlerine göre insanlar ne isteyip ne istemediğiyle ilgili düşüncelerini mi diyeyim yoksa düşüncelerinden daha çok yaşanmış olanların deneyimlerini, tecrübelerini bize anlatmış. Şimdi böyle ilk zaten kitabı ilk sayfasında daha başlamadan önce sizin fikriniz nasıl, hangisi daha açıktır diyor. Şöyle resimler göstermiş ve bunların hepsini resimlerle birlikte yapmışlar. Gösterimlerin hepsini. Şöyle göz açıp kapayıncaya kadar diye yani kutu kutu açıklamışlar. Size ne olması yani buradakileri yazıp ve fotoğraflarıyla bunları göstermişler. Şöyle size göstereyim. Ve böyle de olunca insanlar yani okuyup okumaktan daha çok böyle bu kitabı görsel olarak gördüğünüzde daha güzel oluyor. İnsanlar ne yapıp ne yapmadıkları ile ilgili. Tabi bunların hepsi gerçek midir bilemem ama bunu yazan kişi de tecrübesini anlatmış. Ve akıcı daha güzel oluyor. İnsanlar ne yapıp ne yapmadıkları ile ilgili. Tabi bunların hepsi gerçek midir bilemem ama bunu yazan kişi de tecrübesini anlatmış. Ve akıcı bir kitap. Birkaç gün içerisinde bitirebilirsiniz. Şöyle, böyle size göstereyim. Bu kitap üç yüz sayfa ama kaynakçası filan kaynakçaya gelince kadar iki yüz doksan altı sayfa. Şu an zaten pandemi dönem-, döneminde evdeyiz. Bence herkes, herkes kendini yani sırf bu öyle kişisel gelişimini okumakla değil, kitap okuyarak kendini geliştirmesini tavsiye ederim. Çünkü kitap okudukça beyninizin daha çok zihninizde herhangi bir şeylerin canlandığını daha kolay düşündüğünüz ve zaten bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Stresinizi azalttı da gerçek. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz yorum yazarak istediğiniz herhangi bir şey çekebiliriz. Beğendiyseniz de abone olup like atmayı unutmayın. Biraz kusura bakmayın, heyecanlıydım. Ondan dolayı bazı yerlerde takıldığım oldu. Herkese teşekkür ederim beni dinlediğinden dolayı. İyi günler, sağlıklı günler.